Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyorum çünkü YouTube'da yaklaşık 58 tane videom silindi. Nedenini bilmiyorum. Sadece ben silmişim gibi görünüyor. Sanırım hesabım çalınmıştı. Ama onu bir şekilde geri aldım. Nasip olursa güzel güzel çekimlere aynı şekilde devam edeceğim, düzenli bir şekilde. Bu videoda size sırt ve bilek güreşi idmanlarını nasıl harmanlayabilirsiniz onu göstereceğim. Sırt ve bilek güreşi antrenmanlarında ilk egzersiz seçimim barfix'ten yöne. Çünkü barfix hem sırtınızı çok güçlendiriyor, aynı zamanda da kollarınızı çok güçlendiriyor. O yüzden ilk egzersiz seçimim barfix. Barfix egzersizini yapacağım zaman ısındıktan sonra barı tutuyorum ve kürek kemiklerini yukarıya doğru çekiyorum. Bu sayede sakatlıkları engellemiş oluyorum ve aynı zamanda formumu da iyileştirmiş oluyorum. Barfix egzersizini yaparken olabildiğince ağır girmeye çalışıyorum. Çünkü bu egzersiz hem sırtımı hem kollarımı çok güçlendiriyor söylediğim gibi. O yüzden elimden geldiğince ağır giriyorum. Fakat kolumda bir sakatlık var. O yüzden yine elimden geldiğince kolumu rahatsız etmeyecek şekilde ağır giriyorum. Barfix çekeceğiniz zaman ağırlık bağlamak için böyle bir kemer kullanabilirsiniz. Veya elinizde bunun gibi bir kemer yoksa şöyle bir judo veya karate kemeri kullanabilirsiniz. Ağırlığı ucuna bağlarsınız. Şu şekilde geçirdikten sonra buraya bir karabina veya kanca takarsınız. Bu sayede de kemeriniz olmuş olur. Çekeceğim video hem kuvvet hem de hipertrofi odaklı olacak, sırt için olan kısmı. Elimden geldiğince size güzel bir şekilde göstermeye çalışacağım. Benim ol, sevdalım ol, sultanım ol, feryadım ol, dertlerimin dermanı ol her cai.
Lat pull down egzersizine geçtim ve onu da 3 set 10 tekrar şeklinde yapıyorum. Pause yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde daha iyi bir pump yakaladığımı düşünüyorum. Dumbbell row egzersizine geçtim. Burada formu düzgün yapmaya çalışıyorum. 3x8 yapacağım. Fazla kilo yok. Kol sakatlığı insanı engelliyor. Yukarı noktada 1 saniye kadar sıkıştırma yapmaya çalışıyorum. Pause yapmaya çalışıyorum. Bu egzersize ekstra fayda sağlıyor. Balyoz videosu çok beğenildi. O da silinen videolar arasındaydı. Onu da aynı şekilde tekrar çekeceğim ve ona ekstra olarak antrenman programı da eklemeyi düşünüyorum. Bu konuda da yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim.
Sıradaki egzersizimiz back pressure. Takozla yapacağım bunu. Takozla yaptığım zaman el kalıbını çalıştıracak. Şöyle bir tahta parçası yapabilirsiniz kendinize. Buraya anca takarsınız iki tane. 10'a 10 bir ölçüsü var bunun. Tam elinize oturacak şekilde tutuyorsunuz bu şekilde. Ön bileğiniz dik tabii ki. Geri çekiyorsunuz. Kolunuz dirsek pedinin ön tarafında. Tutuyorsunuz normal bilek güreşi tutar gibi. Row yapıyorsunuz sadece. Bu da sizin back pressure yaparken elinizin açılmamasını sağlayacak. Bilek güreşinde row çok önemlidir. Rakibinizi kendinize doğru çekmeniz. Bilek güreşinde rakibinizi rowladığınız kısmı güzel çalıştırıyor. Bu row egzersizini yaparken hile kullanmayın. Vücudunuzla işlem yapmayın. Vücudunuz sabit. Sadece normal kendi kolunuzla row yapıyorsunuz. Vücudunuzda herhangi bir ileri geri oynama olmuyor. Yana yürüyüş yapacağım. Bu yana yürüyüş bilek güreşinde birini rakibinizi tutar gibi. Tuttuktan sonra içe bükerek yana doğru yürüyorsunuz. Yani rakibinizi yenmeye odaklı bir egzersiz. Hem elinizi açmaya çalışıyor gibi düşünün hem de yana yürümenizi zorlaştırıyor. Hem kolunuzu hem elinizi güçlendiriyor. Bileğinizi güçlendiren bir egzersiz. Açı yukarıdan geliyor. Bu sayede hücum yapmış oluyorsunuz. Hücum çapında bir egzersiz. Tuttuğunuz elinizin şu kısmı düz olacak şekilde. Maç başlangıç pozisyonundaki şeklinde. İçe bükerek yana yürüyorsunuz. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Yine düz burası. İlk önce büküp sonra yana yürüyebilirsiniz. Ya da direkt yana yürüyebilirsiniz. Size kalmış.
Bu sizin yan basıncınızı çalıştıracak. Buradaki kilidi bozmadan o şekilde yana yürüyorsunuz. Sarmal tutamakla yaptığınız bu egzersizde sadece yana yürümüyorsunuz. Aynı zamanda dirseğinizle çapraz bir şekilde kendinize doğru yakınlaştırıyorsunuz. Köşeye doğru. Köşeden köşeye doğru. Şu şekilde. Bu egzersizi yaparken dirseğinizi ve omzunuza dikkat edin. Biraz sıkıntılı bir egzersiz. Çok fazla ağırlık kullanmadan yapın. Yavaş yavaş ilerleyin. Küçük rakamlarla başladıktan sonra ilerledikçe biraz ağırlık eklemeye başlayın. Dirseğinizde veya omzunuzda herhangi bir ciddi ağrı varsa ona göre dikkat edin. Yarıda bırakın veya yapmayın. Dinlendirin. Küçük ağırlıklarla devam edin. Birkaç farklı sarmal tutamak var. Şu an benim kullandığım 60 milim, 6 santim çapında yani. Ve çelik bu sayede biraz daha fazla kayıyor. Bu biraz daha parmağın uç kısmına basınç veriyor. Aynı bilek güreşinde biri elinizi açmak ister gibi. Burada bir zayıflık varsa bu tutamağı kullanmayı tercih edebilirsiniz. Son egzersizimiz hammer static. Bu egzersizi bir kayış yardımıyla baş parmağımı takarak yapacağım. Sanki pronasyonumuzu biri çevirmeye çalışıyormuş gibi bir etki verecek. Baş parmağımızı bu şekilde geçirdikten sonra Düz bir açıda, açıyı bozmadan statik tutmaya çalışıyoruz. Biraz da öne eğilin ki tamamen kola binsin yük. Bu şekilde 15-20 saniye tutabilirsiniz. 2-3 set yapabilirsiniz. Önemli olan kolunuzun açıldığı noktada bırakın. Size göstermek istediklerim bu kadardı. Daha fazlasını görmek için beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Düzenli olarak daha güzel içerikler paylaşacağım inşallah. Kendinize iyi bakın.